Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve on iki Temmuz tarihinde Klasik Brawl etkinliğiyle birlikte ekranda gördüğünüz mega kutular oyuna geri dönecek ve yine gördüğünüz Hükümdar Rico Hiper Charge kostümünü ücretsiz bir şekilde alabileceğiz. Şu anda Supercell'in test hesabı içerisindeyim arkadaşlar ve size ücretsiz mega kutu kazanabilmeniz ve bu etkinlikte çok hızlı bir şekilde ilerleyebilmeniz için inanılmaz bir taktik göstereceğim. Brawl Stars Çin sürümünde yeni bir kostüm enderliği gelmişti hatırlarsanız. O kostüm enderliğinde Edgar'a bir kostüm geldi. O kostüme bakacağız. Daha önce bir başka videomda yedi şanslı arkadaşımıza Minotaur Bull kostümü hediye edeceğimi söylemiştim. Kimlere kostüm göndereceğimi de bu videoda göstereceğim. Bir de yarın yani pazar günü saat ikide Oyun Gemisi Erkan'ın kanalında onunla birlikte Clash of Clans Snapdragon Pro Series turnuva yayınımız olacak. O canlı yayının birinci gününü de birlikte sunacaktık ama başka bir yayınla çakıştığı için sunamamıştık. Birinci günle ilgili de çok kısa bir özeti bu videoda sizinle paylaşacağım. Yine dolu dolu bir video olacak arkadaşlar. Aşağıdan lütfen bir tane like atarak bana destek olmayı unutmayın. Günlük Brawl Stars videolarının devamı için desteğiniz çok önemli. on binden fazla like geldiği sürece günlük olarak videolar devam edecek. Aynı zamanda kanala da abone olursanız bu tür videoları kaçırmazsınız. İlk olarak etkinlik on iki Temmuz'la otuz bir Temmuz tarihi arasında olacak arkadaşlar ve ekranda görmüş olduğunuz Rico kostümü Hükümdar Rico'yu tamamen ücretsiz bir şekilde alabileceğiz ki gerçekten bu bir hiper şarj kostümü ve efsane bir kostüm. Ekranda gördüğünüz gibi bir tane mega kutuyu açabilmek için bakın şurada da gösteriyor arkadaşlar. Jeton simgesine sahip etkinliklerde kazanarak toplayacağın yıldız jetonlarıyla ücretsiz bir mega kutu alabilirsin diyor. Biz on iki tane yıldız topladığımız zaman arkadaşlar bir tane mega kutu açmış oluyoruz. Ve toplamda on tane mega kutu açtığımız zaman solda yazdığı gibi on tane mega kutu açtığımız zaman da Hükümdar Rico kostümünü ücretsiz alıyoruz. Yani on tane mega kutuyu açmak için on çarpı on iki toplam yüz yirmi tane yıldız jetonu toplamamız lazım. Ve bunu nasıl kolay bir şekilde toplayacağız hemen size göstereyim. Öncelikle şu anda Supercell'in test hesabındayım arkadaşlar. Daha bunlar oyuna eklenmedi. on iki Temmuz tarihinde eklenecek. Ama ben Supercell'in test hesabından size neler yapmanız gerektiğini göstereceğim, merak etmeyin. Oyun on iki Temmuz'da bu şekilde görünecek. Modların içerisinde Ayna Savaşı ve Trampet diye iki tane mod var. Ve bunun dışında farklı modlar da var arkadaşlar. Bu modların içerisinde de gördüğünüz gibi bazılarının üzerinde bir yıldız işareti var ve buradaki yıldız işareti olan modlarda ilk galibiyeti aldığımız zaman bir tane yıldız jetonu kazanıyoruz. Yani bizim aslında yapmamız gereken şey bol bol galibiyet kazanmak. Şimdi size göstereceğim taktiği en son videomun altına bir arkadaşımız yorum olarak yazdı arkadaşlar ve ben aslında bu taktiği zaten kullanıyorum. Arkadaşımız yazdığı zaman bunu mutlaka sizinle de paylaşmam gerektiğini düşündüm. Kendisine de buradan çok çok teşekkür ediyorum. İsmi Yusuf Semih Demir ve demiş ki size taktik Berry gibi sıfır kupalı birkaç karakter biriktirin ve mega kutu etkinliği geldiğinde o karakterlerinizi alın, jeton verecek modlarda ve oyunlarda kasın ve Rico'nun kostümünü alın. Size yüz yirmi jeton fazla gelebilir ama etkinlik on dokuz gün sürüyor ve biz her gün o modlarda on iki kez kazanırsak bir mega kutu açıyoruz ve toplamda on günde bitiriyoruz, rica ederim demiş. Yani şu anda arkadaşlar eğer Berry karakterini mesela aldıysanız o karakteri mümkünse hiç kasmayın, sıfır kupada bırakın. Neden biliyor musunuz? Çünkü yüz elli kupanın altında olduğunuz zaman karşınıza botlar geliyor ve on iki Temmuz tarihinde bu etkinlik başladığı zaman şuradaki üzerinde yıldız olan modlarda mesela şu anda hesaplaşma var. Burada knockout var. Yine buradaki klasik modlar vesaire var. Bunlarda kazanacağınız ilk galibiyetler size yıldız jetonu veriyor. Ve yüz elli kupanın altı zaten bot geleceği için arkadaşlar direkt olarak Berry gibi, hatta varsa başka karakterleriniz sıfır kupada ya da yüz elli kupanın altında, onlara hiç şu an kupa kasmayın. Etkinlik geldiği zaman onlarla maça girin. Zaten botlara karşı çok hızlı bir şekilde galibiyet alacaksınız ve mega kutuları çok daha hızlı açabileceksiniz. Ve bu sayede burada on tane mega kutu açtığınız zaman Hükümdar Rico'yu alıyorsunuz arkadaşlar. Bunun iki tane de renk seçeneği var. Tabii ki daha fazla mega kutu açtıkça diğer renk seçeneklerini de çıkartabiliyorsunuz. Şimdi isterseniz bir on tane mega kutuyu Supercell'in test hesabında açalım ve Hükümdar Rico'yu da alalım. Dediğim gibi düşük kupa karakterlerinizi şu anda kasmayın arkadaşlar. Etkinlik geldiği zaman jeton kazanmak için çok işinizi kolaylaştıracak ya da en azından düşük kupalı karakterleriniz varsa onları şu anda kasmayın arkadaşlar ve etkinlik geldiği zaman çok daha hızlı, çok daha kolay bir şekilde oradaki jetonları falan kasabilirsiniz. Şu anda bir tane ya bir on tane açalım. on tane açtığımız zaman zaten bize bütün şeyleri verecek. Oradaki yani birinci Hükümdar Rico kostümünü almış olacağız arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde açalım. Böyle değişik rozetler falan veriyor. Daha önce ben bir yüz tane açmıştım zaten bir başka videomda. O yüzden on tane açmamız yeterli olacak. Şöyle bir tane daha hemen açıyorum. Ve bir tane daha açtım arkadaşlar. Arada tabii güzel elmas falan da verebiliyor. Kostümler verebiliyor. Efsanevi karaktere kadar karakterler falan verebiliyor. Baya güzel şeyler verebiliyor arkadaşlar. altı tık dedi. Bundan ne veriyor? Ve bundan yine bu klasik kostümleri falan verebiliyor. Yani mega kutunun içerisinden çok güzel ve çok fazla şey çıkabiliyor arkadaşlar. Ve ne kadar çok mega kutu o kadar çok ödül demek. Bunun için de dediğim gibi düşük kupa karakterinizin çok fazla olması çok çok iyi. O yüzden şu anda yüz elli kupa altında ya da düşük kupa karakterlerinizi bence hiç kasmayın. Son bir tane daha açıyorum arkadaşlar ve bunu da açtık. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi on tane mega kutu açtığımız için önce Rico karakterini veriyor. Supercell'in test hesabında Rico karakteri olmadığı için daha sonra da Hükümdar Rico kostümünü ücretsiz ve çok kolay bir şekilde açabiliyorsunuz. Siz de bu taktiği uygulayabilirsiniz. İnanılmaz güzel bir hiper şarj kostümü bu arkadaşlar. Ve dediğim gibi bunun iki tane de renk seçeneği var. Sadece bu kostümü almak değil amacımız, bol bol mega kutu açmak. Bunun için de düşük kupalı karakterleri kenarda tutun. Etkinlik geldiğinde bol bol yıldız jetonu kasar ve bol bol mega kutu açarsınız. Şimdi Çin sürümündeki şu Edgar kostümünü göstermek istiyorum ama burada yine ücretsiz bazı hediyeler falan var herhalde. Onları bir alalım arkadaşlar. Mega kutu zaten Çin sürümünde var. Bir de üstüne mega kutu etkinliği buraya da geliyor. Gerçekten çok ilginç bir şey olacak ama böyle bir şey var arkadaşlar. Bunları hemen hızlı bir şekilde açalım. Belki içerisinden bir şeyler verir.
Edgar'ın kostümüne bayıldım ben. Siz de bayılacaksınız muhtemelen. O farklı bir enderlikte kostümler var ya, o kostümlerden. Başka herhangi bir şey var mı? Şöyle bir bakalım. O ücretsiz burada mega kutu da var bu arada. Çok güzel bir tane de mega kutu veriyor ama sadece bir tık hakkı verdi. O yüzden içerisinden karakter çıkmadı. Bir tane de burada galiba ücretsiz hiperşarj star hediyesi mi artık neyse. Bir tane de hiperşarj. Daha bende Brock mu yok şu anda? Yok, Brock şu anda seviyesi maksimum olmadığı için kullanamıyoruz ama böyle bir şey de aldık. Şimdi gelelim kataloğa arkadaşlar. Bakın şu yeni enderlik ve yeni enderliğin içerisindeki Edgar kostümünü hemen size göstermek istiyorum. Şurada arkadaşlar. Oyunun içinde de göstereceğim. Ama şöyle bir göstermek istiyorum. Bilmiyorum. Yani tabii bunlar biraz abartı geliyor. Bana da abartı geliyor. Muhtemelen belki size de biraz abartı geliyordur ama böyle bir kostüm arkadaşlar. Bir de isterseniz oyunun içinde bakalım. Kostüm bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Gerçekten değişik. Bakın vuruşları böyle. Alaşağı efekti de var. Alaşağı efektini de göstereyim. Bu şekilde. Vuruşları böyle. Süperine hemen bakalım. Süperi böyle. Bir de arkadaşlar kendisi düştüğü zaman da çok güzel bir efekti var. Yeniden canlanma efekti. Hemen bir isterseniz onu da göstereyim. Şu an karakterimiz düşecek arkadaşlar ve tekrar şimdi canlandığı zaman yine çok güzel bir animasyon. Bakın arkadaşlar inanılmaz güzel bir animasyonla canlanıyor ve hemen bir de hiperşarj süper falan da yapalım. Böyle bir kostüm. Siz ne düşünüyorsunuz? Böyle bir şey sizce global sürüme, yani bizim oynadığımız sürüme gelse abartı mı olur, normal mi olur? Bunu da yoruma yazın. Şimdi Snapdragon Pro Series Clash of Clans turnuvasının birinci gününden kısa bir özet görüntü derledim arkadaşlar. O kısmında size göstereceğim. Sonra Minotaur Bull kostüm çekiliş sonuçları olacak. Yarın yani pazar günü saat ikide Oyun Gemisi Erkan'ın kanalında Clash of Clans turnuva yayınına da hepinizi bekliyorum. Şimdi birinci günün özetine bir bakalım. Şimdi sizlere bu turnuvanın içerisinden çok önemli birkaç dakikayı göstermek istiyorum. Çünkü bunun ikinci gününden itibaren yine Oyun Gemisi Erkan'la birlikte bu turnuvanın canlı yayınlarını yapmaya devam edeceğiz. O yüzden birinci günde kaçırmanızı istemedim. Takip edenler için kısa bir özet geçeceğim. Öncelikle ekranda eşleşmeleri görebiliyorsunuz ve pazar günü yapılan maçlar da bunlardı. Birinci maç V M Legacy ve Dizi Esports arasındaydı arkadaşlar ve V M Legacy takımı bu maçı kazanmayı başardı. Dizi Esports karşısında gerçekten çok güzel bir maçtı ve bu turnuvanın sonraki günleri Oyun Gemisi kanalında olacak. Bir kısmı Oyun Gemisi kanalında olacak. En son finaller Onur Bilge YouTube kanalında, yani benim YouTube kanalımda olacak. Diğer günleri de kaçırmayın tabii ki eğer Clash of Clans oynuyorsanız ve Snapdragon Pro Series turnuvasını takip etmek istiyorsanız mutlaka Oyun Gemisi kanalına ve Onur Bilge kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu maçta V M Legacy birinci maçta Dizi Esports'u yenerek turnuvaya başladı. İkinci maçtan kısa bir özet görüyorsunuz şu anda da arkadaşlar. Tribe Gaming ve H T M arasındaydı. Tribe Gaming'e tabii ismen daha fazla alışığız. O yüzden Tribe Gaming yenmiştir diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama öyle değil arkadaşlar. H T M takımı burada da güzel bir galibiyet aldı ve açık finallerdeki ikinci maçta da Tribe Gaming karşısında H T M tarafı üstünlük sağlamayı başardı. Üçüncü maç yarı final maçıydı arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi Dizi X, Genizos ve V M Surgical takımları arasında yapılan bu maçı da ekranda gördüğünüz gibi V M Surgical takımı kazanmayı başardı arkadaşlar ve yarı finaldeki ilk maçı da bu şekilde V M Surgical aldı arkadaşlar. Gerçekten de çok kıran kırana ve çok birbirine denk maçlar geçti. Özellikle birinci günde, bakalım ikinci ve sonraki günlerde nasıl olacak? Bunu yine sizinle birlikte izleyeceğiz ve canlı yayında birlikte bakacağız. İkinci yarı final maçı da ekranda gördüğünüz V M L G S ve H T M Esports arasındaydı arkadaşlar ve bu maçı da H T M Esports kazanmayı başardı ve yarı finalin ikinci maçı da H T M Esports'un galibiyetiyle sonuçlandı. Burada gördüğünüz balon saldırısı falan gerçekten efsaneydi ve ekranda şu ana kadar olan bölümün sonuçlarını da yine görebiliyorsunuz. Hem çeyrek final hem de yarı final maçları ve büyük finalde de V M Surgical H T M takımıyla karşılaştı arkadaşlar. Şimdi bir de o maça bakalım. Ve ekranda gördüğünüz gibi bütün eşleşmelerin sonuçları da bu şekilde gerçekleşti. En son maçta H T M V M Surgical'ı bir sıfır yendi. Şu anda da ekranda V M Surgical H T M Esports final maçından görüntüleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok iyi bir mücadele. İki takım da finale kadar yükseldi ama H T M Esports biraz daha ağırlığını koydu ve V M Surgical takımını yendi arkadaşlar. Aslında birinci günün, yani açık finallerdeki Snapdragon Pro Series Clash of Clans turnuvasında birinci gününde kazananı oldu arkadaşlar. Ve aynı zamanda bu turnuvanın devamı pazar günü, yani yedi Temmuz Türkiye saatiyle saat ikide Oyun Gemisi kanalında olacak. Oyun Gemisi kanalında yine Erkan'la birlikte onun kanalında birlikte ikinci günü sunuyor olacağız ve hem birlikte sohbet ederiz hem ikinci günden devam ederiz. Clash of Clans'ın maçlarını falan izleriz. Keyifli güzel bir gün olacak arkadaşlar. yedi Temmuz'da mutlaka Türkiye saatiyle saat ikide Oyun Gemisi YouTube kanalına hepinizi bekliyoruz. Şimdi tüm turnuvanın kısa kısa özetini size gösterirken bir yandan da önümüzdeki canlı yayınlar kimin kanalında ne zaman olacak ondan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. otuz Haziran'daki canlı yayının genel özeti bu şekildeydi aslında. Bundan sonra ikinci gün zaten yedi Temmuz Pazar günü olacak arkadaşlar. yedi Temmuz Pazar günü Türkiye saatiyle saat iki civarında Oyun Gemisi YouTube kanalında olacağız. Oyun Gemisi Erkan'la ikimiz olacağız arkadaşlar ve o yayına mutlaka hepinizi bekliyorum. Ondan sonraki yirmi sekiz Temmuz tarihinde olacak ve yirmi sekiz Temmuz tarihinde de akşam Türkiye saatiyle saat altı civarında olacak. Yine Oyun Gemisi Erkan'ın kanalında olacak. Bir tane dört Ağustos tarihinde var arkadaşlar. O da yine akşam saat on civarında başlayacak. Biraz geç bir saatte başlıyor ama akşam on civarında başlayacak dört Ağustos tarihindeki arkadaşlar. Ve ondan sonra iki günde finaller var. Finaller de on Ağustos ve on bir Ağustos tarihlerinde olacak. on Ağustos on bir Ağustos tarihindeki final maçları da benim kanalımda, yani Onur Bilge YouTube kanalında olacak arkadaşlar. O maçların şu anda saatleri çok net değil ama Türkiye saatiyle Öğleden sonra işte akşama doğru saat dört gibi, üç dört civar, dört gibi falan muhtemelen final maçları olacaktır. Genellikle o şekilde oluyor. Mutlaka hepinize oradaki final maçlarını da bekliyoruz arkadaşlar. Genel özeti bu şekilde sizinle paylaşmak istedim. Ve bu turnuvanın devamındaki yayınlarda yine görüşmek üzere. Şu an ekrandaki videonun içerisinde yedi arkadaşımıza Minotaur Bull kostümü hediye edeceğimi söylemiştim. Şimdi hemen ona da bakalım. Minotaur Bull kostümünü ilk kazanan arkadaşımıza hemen bakalım. Kendisi Instagram'dan beni takip etmiş ve diğer tüm şartları da yerine getirmiş. Instagram D M'den kostüm linkini gönderdim. Tebrikler. Hemen devam edelim. İkinci kazanan arkadaşımız. İkinci arkadaşımız da tüm şartları yerine getirmiş. Bir de demiş ki abi inşallah bana çıkar demiş ve kendisine çıktı. Buradan onu da tebrik ediyorum. Hemen devam edelim. Ben kendime de almamıştım bu arada. yedisini de size vereceğimi söylemiştim. O yüzden yedi kişi kazanacak. Üçüncü arkadaşa D M'den linki gönderdim. Dördüncü kazanan arkadaşımıza hemen bakalım. Kendisine de linki ilettim. Beşinci kazanan arkadaşımıza bakalım. Kendisine de linki ilettim. Altıncı kazanan arkadaşımız. Kendisine de linki ilettim ve yedinci son kazanan arkadaşımız ve kendisi de tüm şartları yerine getirmiş. Ona da D M'den linki ilettim. Kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Tabii ki de hediyeler devam ediyor arkadaşlar. Hem canlı yayınlarda hem de videolarda. O yüzden kanalı takipte kalın. Dediğim gibi yarın saat ikide Oyun Gemisi Erkan'ın kanalındaki Clash of Clans canlı yayınına hepinizi bekliyorum destek için. Aşağıdan videoya bir tane like atmayı, kanala abone olmayı ve hem marketten hem de Supercell Store'dan kod bölümüne Onur yazmayı lütfen unutmayın. Şu an ekranda hediye beş Brawl Pass Plus verdiğim videomu görebilirsiniz. İzlemediyseniz o videoyu da izleyin. Yine en son videomu da ekranda bulabilirsiniz. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.